Neredeydin?
Seni unutmak için arkadaşlarımla TikTok videosu çekiyordum. Beni bağışla, seni çok seviyorum Abraham.
Shut the fuck up. Sen beni değil, Abraham Sugar Sound'u seviyorsun. Sen rahibe, money, şöhreti seviyorsun.
Hayır, yalan.
Ha, neden? Ben fakir biri olsaydım, inşaatlarda workleseydim, sabah kalkıp Manhattan'da koyun sağmak zorunda olsaydın ya da kutsal kuyudan vaftiz suyu çekmek zorunda kalsaydın, yine de beni love'lar mıydın? Aa, yapamazdın.
Canımı yakıyorsun Abraham. Ben hep seni sevdim.
Sen bunları Cornetto'ma anlat bitches.
Abraham yapma.
Yeter, get the fuck off my home.
<laughs>
Yazıklar olsun sana. Ne istedin bu rahibeden? Seni seviyor, sana tapıyor. Shut the fuck up mommy. Sana milkimi verdim. PUBG masasından kalkmazdın. Kalk şarkı söyle dedim. Şimdi şu haline bak. Her gece isot içiyorsun. Anan kaçar. Bye.